Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ÖzKaN. Bugün sizlere e, nasıl e, nasıl değil de o O B S'in yani O B S e, Open açılımı Open Broadcaster ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. Beklemeden hemen başlayalım. İlk olarak bunu indireceğiz. E, buraya e, bir dakika, yanlışlıkla şey yaptım. O B S indir yazalım. Ee, bunu O B S başka bir şey sanarlar arkadaşlar. Böyle O B S yazınca başka bir şeyler çıkabilir. O yüzden O B S indir yazalım. Ee, burada Open Broadcaster çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, buradan Open Broadcaster Download. Ben bunu e, gezginlerden indirmiştim. Her şeyi ben gezginlerden indiriyorum zaten. Hemen e, şöyle yükleniyor. Tamam. Ee, buradan Open Broadcaster Software e, bunu indireceğiz. Beta diyor, bir dakika burada. Ee, bir dakika, niye böyle diyor? E, kendisi şöyle buradan indirelim. Bu kendisi sanırım bu. Buradan Windows seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle Windows zaten. Ee, buradan Download Installer'a tıklıyoruz. Buradan tıklayalım. Buradan böyle in, inecek arkadaşlar. Ben e, size kurulumunu göstereceğim. Hemen insin. Bunu böyle alıyorsunuz, kuruyorsunuz. Bir şöyle deneyelim. Buradan böyle evet. Next. Tamam. Zaten bizde var. Kabul etmedi. O yüzden e, böyle indirirsiniz arkadaşlar. E, bu sitenin linkini size aşağıda vereceğim. Merak etmeyin. E, şimdi indirdik diyelim. İndirdik bunu. Burada böyle installer'ımız falan var. E, O B S'i açıyoruz arkadaşlar. Evet. E, şu an gördüğünüz gibi zaten ben yanlışlıkla e, şey yapıyorum. Video kaydediyorum. Bunu Bandicam'le yap, yapıyordum. E, bir dakika, şunu kaydet, kaydetmeyi durdur diyeyim. Ben hemen e, ben şimdi Bandicam'le çekiyorum bunu da göstereceğim için. İkisini de videoya kayıt başlama tuşu F dokuz olduğu için ikisinden de video çekmişim yanlışlıkla. Evet, şimdi buradan şunu bir e, kaldır diyelim. Evet. İşte ilk olarak arkadaşlar böyle bir yer gelecek. Burada sahnelerden sadece sahne var, kaynaklarda hiç yok. Burada sahneye arkadaşlar geliyorsunuz. Böyle e, ekran çekeceksiniz, masa üstünde bir şey çekeceksiniz benim gibi. Buraya e, ekle diyoruz. Böyle ek, e, sağ tıklıyoruz kaynaklara. Ekleye basıyoruz. Buradan ekran yakalamayı seçiyoruz. Burada istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ekran yakalama kalsın, bence anlaşılır. Tamam basıyoruz. Buradan Burada hiçbir şey hiçbir şeye dokunmadan tamam tekrar basıyoruz ve artık ekranda video çekebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve e, son olarak e, bir de şey bir de şey göstereyim ben size. Bu ne? Hı. Ee, bir de bunu başka bir sahne olur. Ee, diyelim ki ekran çekmeyeceksiniz. Şunu kaldıralım. Buradan ekle, e, şey çekeceksiniz mesela. Oyun videosu çekeceksiniz. Oyun yakalamayı seçiyorsunuz. Buradan tekrar da aynı ismi verebilirsiniz. Tamam basıyorsunuz ve buradan böyle aşağıda mesela e, League of Legends'ı açalım. Ya hata verecek sanırım. E, burada mesela, evet. Şuradan bir dakika. Mesela size göstereyim, bir tane oyun açayım ben. Kendimden yani klasör League of Legends oynuyorum bu arada. Şöyle hemen açalım. Aç bakayım. Evet, şu an burada böyle gözüküyor. Altta böyle şey var gördüğünüz gibi. Buradan Open Broadcaster açıyoruz ve mesela oyun yakalama açıyoruz. Bunu tekrar aynı ismi verebilirsiniz. Burada arkadaşlar e, siz oyuna girdiğinizde da böyle şey gözükecek. E, buraya bastığınızda burada o şey gözükecek. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.